Peki.
Evet arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Hedef 4 oynayacağız. Bildiğiniz üzere ben dünya şampiyonluğum var bu oyunda. Özlemse henüz acemi. <laughs> Nereye gitti ya?
<laughs> Daha onu bile bulamıyorum.
Aa, evet arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Görüldüğü üzere ben bir profesyonel olduğum için taş, kağıt, makas.
Hadi hadi. Taş, kağıt, makas. <laughs> Bayağı prosun. <laughs>
Taş, kağıt, makas'a proyum demedim.
Prosun.
Hedef 4'te proyum dedim.
Pro dedi.
Buradan koyuyoruz arkadaşlar gördüğünüz üzere.
Evet arkadaşlar.
Tamamen sakinlik. Bu olayın özü tamamen sakinlik.
Çok mantıklı.
Neden öyle bir tercih yaptığını düşünüp sorabilir miyim?
Bilmem.
Ha?
Canım istedi.
Öyle mi istedi canınız?
Evet öyle istedi canım.
Öyle mi istedi canınız ha? Hı?
Hı hı.
Ha?
Hadi kanka, hadi kanka. Hadi kanka, hadi kanka.
Ben size şimdi gösteririm. Aynen ya. Ha.
Şöyle atacaktı şey. Sana onu gördü kesin.
Aynen. Hayır, ben onu en baştan görmüştüm zaten. Ben proyum çünkü.
Hı hı. Hı hı hı.
Ah yeah.
Oh yeah.
Let's go baby.
Oh yeah. Hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım.
Mekanın sahibi geri geldi. Bebeleri pistten alalım alalım. Ey ey, nasıl yapalım? Küçük genk küçük genk nasıl yapalım? Mekanın sahibi geri geldi. Bebelerin pistten alalım alalım. Hı, hı. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere şu an üstünlük bende. Bakalım Özlem bu durumda nasıl kurtulacak?
Hı hı. Hı hı hı.
Aa, yüksek düşüncelerimin yardımıyla bunu buraya koymam gerektiğini hissettim. Ve beni bloke etti beni.
Bloko etti.
Buraya hemen bunu böyle laks diye yapıştırırsak işimiz daha kolaylaşır.
Kazandım.
Hayır.
<laughs> Bebelerimizi alalım.
Arkadaşlar bu birazcık şeydi.
He?
Avans biraz sevinsin diye. Gördüğünüz üzere ne kadar sevindiğini görebiliyorsunuz arkadaşlar.
<laughs> Kesin kesin evet.
Evet arkadaşlar, benden bugünlük bu kadar. Sağlıcakla kalın. Herkese görüşürüz. Bay bay.